Hepinize merhaba. Sizlerle birlikte işte böyle bir oyun buldum. Oynayacağım. Ve şu an neden oynadığımı sormayın. Yeni bilgisayarımdan oynuyorum. Yani like atmanızı hiç uğraşmayı unutmayın ve videomuza geçelim. Ben daha önce biraz oynadım da. Divinus ve Kraterimiz edilmiş falan çıkardım. Ne çıkıyor? Atla. Hmm. Atla. Hızlı rulo açmak istiyorum. Pahalıymış. Öfke çıksın. Atla. Atla. İkilik şans vardı. Yakut. Yeah. İşte budur bebeğim Yahoo. Hani bu Yakut ya. Ben de Yahoo diyorum. Yani Yahoo. Neyse. Hadi ne çıkıyor? Ortak. Ne çıktı? Ne çıktı? Ortak. Ne çıktı? Doğa. Atla. Ne çıktı? Doğa. Atla. Ne çıktı? Orta. Ne çıktı? Orta. Daha demin kamerayı düşürdüm, neyse. Atla. Ne çıktı? Orta. Neden hep orta çıkıyor? Ne çıktı? Oğlan dışı. Ben daha iyi şeyler istiyorum. İyi dediğim karışık lan. Neyse. İyi. Neden ama? İyi. Orta. Ne çıktı? Orta. Ne çıktı? Orta. Oyun benimle ortak oldu. Ortak sana sana gelsin. Uy. Neyse. Artık ortak çıkmasın. Ortak istemiyorum. Doğal bir şey yaptım. Çünkü doğal çıktı. Neyse, mağazacıya gidelim. Mağazacı. F mi? H P isterler. Open. Şans eldiveni. Demons. E, var. Bir tane daha Demons lazım. Bir dakika. Yakut.
What? Yine kamerayı düşürdüm. Bir kere de düşürmeden olmuyor ki. Ee. Heh. Atla. Ne çıktı? Ne oluyor? Evet. İşte budur bebeğim. İşte budur. İyi. Atla. Ama binlik bir şey çıkardım. İki şans ve oyun. Ortak sen olsan olmaz mı?
Asansör.
Doğal.
Asansöre
Hadi. Hadi. İyi.
Bu kadar da aşk olmaz ya.
Ne çıktı? Ortak istemiyorum artık, tamam mı? Ortak istemiyorum. Ne çıktı?
Aşk. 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 Arabayı beni bulduğun için.
Atlamam gerekiyor. Yakut. Genişlet.
Bakayım bakayım. Nerede gördün?
Neyse işte.
Buradan mı gördün? Bakayım bakayım.
Kaç açmışım ki ben? otuz dokuz açmışım da. Atla. Ne çıktı? Orta. Artık ortak istemiyorum, anladın mı? Oyun. Artık ortak istemiyorum. Sadece hep ortak çıkıyorsun. Hmm. Doğal. İyi bir şeyler istiyorum. Sık. Bak nadirliği sıkmamış ol. Evet, sıkmadı. Oyun neden hep karanlık oluyor ki? Oy. Yine kamerayı düşürdüm. Tuş ararken. Atla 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 atla. Open. Şimdi. Yok, şans eldiveni istiyorum. Evet. İyi. Ne çıktı? Atla. Ne çıktı? Ne çıktı?
Ne çıkmadı? Efsane çıkmadı. İyi. Bana iyi şans ver de iyi olayım. Ee, yıldızlı bubu. Evet, neyse. Like butonunuzu açmayı unutmadıysanız. Ve hepinize bye bye dermişim. Gerçekten size oyunumu göstereyim yani. İyi. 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 Di, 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 di. Bakın. Şunu da oynayın. Şunu da, şunu da, şunu da. Bunu oynamayın. Evet. <laughs> Çünkü hiçbir şey yapmadım. Neyse. Bakın artık ben kurmuş. Çünkü gerçekten zor. Neyse, like atmanızı unutmadıysanız. Beyaz, beyaz ekran vererek hepinize bye.